Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber satrançta tembel matını öğreneceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bize like atmayı unutmayın. Ve satrançta her siyahlarda 16, beyazlarda 16 vardır. Toplamda 32 taş vardır. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, ilk önce size sayayım. Şu kale, şu at, şu fil, şu vezir, şu şah. Şunları söylemeyeceğim. Şu neydi ya, fil, şu at, şu kale. Şunların tüm hepsi piyon. Yani ismi piyon onların. Arkadaşlar satranç düşünerek bir oynanan bir oyun. Öyle kafadan atmayacağız bu oyunları. Çünkü bu mantık isteyen bir oyun. Çünkü yenile yenile yeneceksiniz siz. Habire yenile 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 zaten öğreneceksiniz siz niye yenildiğinizi öğreneceksiniz. Onlardan hem görmüş olacaksınız nasıl yaptığınızı, onlar nasıl yaptıysa. Videoya geçelim arkadaşlar. İlk önce tembel matını öğreteceğiz. Çoban matında bakacağım da nasıl yapılıyor. İlk önce arkadaşlar beyazlar başlıyor. Beyaz şeyimiz şunu. Bir dakika, görmeniz için şunu şöyle çevireceğiz. Heh. Bakın arkadaşlar. Bir tane daha göreceğiz. Tam bir dakika şöyle yapacağız. İlk önce beyazlar başlayacak. İlk önce beyazlar. Fili görüyorsunuz arkadaşlar. Şu parmağımla gösterdiğim fil. Geldi. Bir dakika. Fil neydi? Bir dakika. Şahın mı önünü açacaktık? Bir dakika. Bakın. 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 Evet arkadaşlar, böyle yapılıyormuş. Anlatayım size. Arkadaşlar, vezir kendi rengini sever.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi fili ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Filin önündeki piyonu bir adım öne yapacaksınız. Bir adım. Bir dakika. Şöyle olacak. Ha. Bir adım. Gördüğünüz gibi görün. Buraya oynatacaksınız. Birinci kareye. Merkez karesine. Şu ortadakileri boş yerleri merkez kareleri deniyor. Geldi siyah. Şöyle oynadı. Geldi. Şimdi arkadaşlar. Bakayım. Şöyle yapacağız. Bakın. Geldi siyah şey. Ay beyaz şey. Yani şu. Gitti iki kare oynadı. Bakın gördüğünüz gibi. Göremiyorsunuz herhalde, bir dakika. Ha, gördünüz. Arkadaşlar ilk filin önündeki taşı bir piyonu bir adım yani şu onun durduğu yeri önüne oynatacaksınız. Atın da önündeki şeyi iki adım attıracaksınız. Yani üçüncü kareye gelecek. Yani 4 var ya, 4'ün ikinci karesi. Sonra gelmiş siyahlardaki vezir gelmiş buraya ve beyazı şah etmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın niye etmiş bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika neydi ha? İlk önce çıkmış buradan yola çıkmış piyon, sonra da vezire gelmiş. Ve geldi, şimdi normal oynayacağız. Yani arkadaşlar size isimlerini sayayım taşların. Kale, at, fil, vezir, şah. Ve yine var arkadaşlar. Bunları karıştırmayın. Şahın yanında fil var yine aynısı. At var yine aynısı. Kale de aynısı. Piyonlarda hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi sonra ilk önce beyazlar başlar arkadaşlar. Beyazları 1 ve 2'ye diziyorsunuz. Piyonları 2'ye diziyorsunuz. Kale, at, fil, vezir, şah, fil, at, kaleyi 1'e diziyorsunuz.
Arkadaşlar A'ya kale gelecek. B'ye at gelecek. C'ye fil gelecek. D'ye vezir gelecek. E'ye şah gelecek. F'ye fil gelecek. Fil. Sonra G'ye at gelecek. H'ye de kale gelecek. Yani siyahlarda da aynısı. Taşlar aynı değil. Hepsi aynı taş. Gelin başlayalım. Şimdi ilk önce bizim şeyimiz yani beyaz E'deki şahın önüne iki adım yani bir dakika dördüncü karenin 3 adım attırmış. Sonra gelmiş siyahlardaki şah da aynısını yapmış. Sonra gelmiş vezir. Şu anda şah değil. Eğer bunun önüne atsaydım şah olurdu. Ve şimdi geldi siyahlar. Şu anda şah. Gördüğünüz gibi mat değil. Kaçacak bir yeri var. O da beyaz kareler. Onun önündeki kare. Arkadaşlar eğer habire 3 kez daha aynı hareketi yaparsanız yani şahlarda vezirlerle vezirle kalede ve pat olmuş oluyorsunuz. Yani berabere kalma. Şimdi geldi. Bir dakika neydi? Ha. Gelmiş vezir buraya. Biz birdeki kalenin önünü 3'e arttırmışız 2'den. Sonra gelmiş vezir şunu yemiş. Ve şah değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şah da beyazların şahı onu yemiş. Gördüğünüz gibi yemiş. Bir dakika arkadaşlar puan, bir dakika size taşların puanlarını söyleyeceğim. Piyonlar 1 puan, kale 5 puan, at 3 puan, fil 3 puan, vezir 9 puan, şah sınırsız puan. Gördüğünüz gibi.
Şimdi arkadaşlar bir dakika, ne yapacaktık? Ha. Vezir yediğine göre eğer 8 beyazlar C'ye gelirse vezirini alabiliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi geldi beyazlarda. Ay, siyahlardan. Siyahlar bir dakika, atını şu yana doğru getirmişler yaparak. At L yaparak gider. Şimdi geldi bizde. Biz vezirimizi bir dakika, veziri şöyle getireceğiz. İki adım getireceğim. Şuradaydı. Bir dakika, şuradaydı. Geldi siyahlar. Siyahlar tekrardan atını oynamış. 1, 2, 3, yani şöyle L. Şimdi gelmiş vezir böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelmiş siyahlar filini oynamış. Siyahlar da gelmiş fili yemiş. Şu anda bizim bir dakika 10, 11, 12 puanımız var. Siyahların da bir puanı var. Onlar sadece bir piyon yediler. Biz vezirler fil yedik. Yani fil 3 puan olduğuna göre 9 bir dakika, vezir de 9 puan. 9 ile 3'ü toplayayım, 12 ediyor. Bakın 10, 11, 12 doğru çıkıyor cevap. Şimdi geldi bizde. Ay, bizde değil. Şimdi bir dakika. Siyahlar öbürkü atını buraya oynamış. Şimdi gelmiş. Beyaz vezir buradan çıkmış. 4'e gelmiş. 4'ün 1'i. Yani. Şimdi gelmiş. At 1, 2, 3 şuraya gelmiş. Tersliğe de yapabilir. Yanına gelebilir.
Arkadaşlar şimdi geldik bizde. Ben şöyle oynayacağım. Eğer buraya gidersem arkadaşlar, bakın buraya gidersem size bir mantık göstereceğim. Ne yer biz sence? Bizi piyon yer. O yüzden ben buraya gitmeyeceğim. Giderim. Yan tarafa da gidemem. Yan taraftan da gelir beni bu piyon yer. O yüzden başka yer düşüneceğim. O zaman şöyle gideceğiz. Bizi yiyemez at. Şimdi geldi arkadaşlar yeni bir konu. Arkadaşlar en özellikle vezirinize dikkat edin. Vezirinize her taş yiyebilir her an. Yani şahmat vardır oyunda, pat vardır, pat beraber kalmaktır. Ve toplamda bayağı bir mat vardır. Bilmiyorum yani. Kapadokya matı bile var. Sonra merdiven matı var, çatal matı var. Sonra temizlik matı var. Çoban matı var. Sonra bir dakika neydi? Tembel matı. Az önce gösterdiğimiz şey tembel matıydı. Yani tembel matı 3 şeyden oluşuyor. Şimdi geldi arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika ne yapacaktık? Bizdeydi sıra. Biz bunu yedik. Şu anda şah. Toplamda 13 puanım var benim şu anda. Şimdi geldi şah. Buradaki şah nereye gidebilir sence arkadaşlar? Bence ya buraya gider ya da buraya gider. Sadece şah bir kez yapar. Ve kısa rok da var. Ya da ben kısa rok yapacağım. Bir dakika. Şuna gelecek. Bakın arkadaşlar. Kısa rok böyle. Bakın. Gördüğünüz gibi şahı resmen bir dakika koruma altında. Uzun rok da var, kısa rok da var. Ben uzun rok yaptım. Şimdi geldi arkadaşlar. Bizdeydi. Şimdi eğer buradaki kaleyi yersem ben gelir beni şah yer. Gördüğünüz gibi şu an. Şimdi o zaman ben başka yere gideceğim. En son şuradaydım. Ben şurada. Ben de sıra. Şimdi ben o zaman yan gideyim. Atını yiyeyim siyahların.
Arkadaşlar satrançı kafadan atmayacağız. Çünkü çok zeka isteyen bu oyun. Yani turnuvalara katılmak istiyorsanız çok çalışmanız lazım yani. Sadece ben kursa gideceğim yani. Kursları var, satranç kursları. Toyum'da var. Oraya gidebilirsiniz. Yani orada satranç dersleri var. Ve orası satranç öğretiyorlar. Ama derslerden geri kalmayınız. Gelin devam edelim biz en iyisi. Şu anda benim kaç puanım vardı? 13. Bu da 3 puan. 14, 15, 16 puanım var. Hala siyahların bir puanı var. Geldi siyahlar. Siyahlar geldi. Şunu iki kare yaptılar. Biz de geldik bunu oynadık. Şimdi geldi siyahlardaki kale. Buraya gelmiş. Ben de vezirle bunu yedim. Arkadaşlar piyon yan gitmez. Sadece düz gider, çapraz gider. Kale düz gider, yan gider. At L yaparak gider. Fil çapraz gider sadece. Vezir istediği yere gider. Şah çapraz gider, düz gider. Yanlı gider. Diğerlerini söylememe gerek yok. Aynı taşlar. Fil, at, kale anlattı. Şimdi en dikkat etmemiş şey. Bunu yiyelim biz yani. Biz bunu yedik. Gelir bize ne yer? Kale yer. Gördüğünüz gibi kale. O yüzden ben bunu yemeyeceğiz. Bir dakika, neredeydi o? Burada. Ben o zaman aşağıya da gidemem. Niye söyleyeyim mi arkadaşlar? Burada fil varken fili vezir yer. Çapraz gider. O yüzden ben aşağıya doğru gideyim. Elimden bırakmadığım sürece hiçbir şey olmaz. İstediğim ben bakayım. Bir şey var mı? Tamam.
Arkadaşlar, piyonlar geri gitmez. Diğer taşlar da geri gider. Sadece piyonlar geri gitmez. Çapraz geri gitmez, düz geri gitmez. Önündeki taşı yemez. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, satrançta toplamda 32 taş var. Beyazlarda 16, siyahlarda 16. 16, 16 da 32 eder. Şu anda bizim vezirimizi yiyen ben buraya oynadım. Siyahlar buraya oynamak istemiş. Ben gittim buraya oynadım. Ama bir sıkıntı daha var. Niye arkadaşlar? Burada bir dakika, neydi bunun ismi? Ha, fil. Fil gelir benim buradan çapraz yer. O yüzden ben başka yere gitmem lazım. Buraya da gidemem arkadaşlar. Bunu da yiyemem. Bu yer beni yer. Buradaki piyon yer. O yüzden ben buradaki piyonu yiyeceğim. Mecburen. Şimdi geldi siyahlarda. Siyahlardaki kale geldi. Bunu yedim. Şu anda 2 puan var. Bizim geldi şahımız bunu yedi. Arkadaşlar, oyunda şah alma yoktur. Bizim şu anda 2 taşımız yandı. Ama siyahları güçsüzmüş o zaman. Şimdi geldi bizde. Bir dakika, bizde herhalde. Evet. Geldi. Bizim vezirimiz şuradaki şahı yedi. Ay, piyonu diyorum. Piyon. Arkadaşlar, buradaki şey fil bunu yiyemez. Bu da yiyemez. Bu da yan gitmez. Ama arkadaşlar, bir sıkıntı var. O sıkıntı da buradaki piyonu yersem ben gider beni buradaki fil yer. O yüzden ben başka bir taş oynamam lazım. Burada kalacak bu. Ben atımı oynayacağım. L yaptım. Şimdi geldi siyahlar. Siyahlar buradan 1, 2, 3 diye gitti.
Arkadaşlar şimdi geldik biz de. Biz çapraz gittik. Şöyle. Bir dakika. Geldi siyahlar. Buradaki şeyi oynadı. Bir adım. Şimdi geldik biz de. Biz de şuraya oynayalım. Arkadaşlar şah şu anda. Niye bakın çapraz. Gördüğünüz gibi çapraz. Bir dakika siyah gördüğünüz gibi vezir görüyor musunuz? Göremiyorsanız bir dakika şöyle anlatayım. Bakın şöyle. Şöyle anlatacağım. Burası benim tarafım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şuradaki siyah kare var ya. Bakın işte görüyorsunuz. Şu ben siyahtayım. O da siyahta. O yüzden geldiler. Bu siyahlar buraya oynattılar. Şimdi biz de. Biz de nereye oynatacağız? Şuraya oynatalım. Şimdi geldi siyahlarda. Siyahlar arkadaşlar geldi bizi yiyecek şey vardı ya. Ben gittim onu buraya getirdim. 6'ya. 6. Şimdi geldi bizim her an bunu şahmat yapmamız lazım. O yüzden biz şöyle yapacağız. Ama bizi şah görmedi. Gitmiş bunu oynadı. Şahken başka yere kaçması lazım. O yüzden buraya gidemez. Buraya gidemez. Buraya gitmesi lazım. Şimdi arkadaşlar ben buraya gittim şah. Buraya gittim. Şah değil. O zaman ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şu anda geldi. Burada. Bu da şah. Son bir hamle daha yaparsam pat oluruz. Buraya gitti. Biz de oraya gittik. Ve pat olduk arkadaşlar. 3 kez aynı hamleyi yaptım ben. 3 kez ona bir dakika ne yapmıştım? Şahmat yaptım. Mat yaptım. Yani gördüğünüz gibi ben pat olduk yani. Siyah rakiple beyaz rakip pat oldu yani. Bugünlük dersimiz de bu kadardır arkadaşlar. Yarın da 10 Kasım, 10 Kasım 18 bir dakika, Atatürk'ün gözü kapattığı gün ve 10 Kasım gününüz kutlu olsun. Ve arkadaşlar size dizilişlerini öğretmek lazım. Gördüğünüz gibi 8 7'ye 7'ye piyonlar, siyah piyonlar, 8'de de kale, bir dakika, at, fil, şah, sonra bir dakika neydi? Ha, vezir, sonra bir tane daha fil, at, kale. Gelin öğreteyim. İlk gördüğünüz gibi A1'e bir dakika. A1. Gördüğünüz gibi A1. A1. B'ye at gelecek. Karşıda da öyle yapacaksınız arkadaşlar. 3 fil. 4 şah. Ay vezir. E'ye zaten şey gelecek. Şah. Şimdi geldi. F. Bir dakika neydi F? Heh, fil. G. At. H. Kale. Şimdi geldi. A2'ye, B2'ye, C2'ye, bir dakika Ç2'ye, bir dakika neymiş? D2'ye, E2'ye, F2'ye, bir dakika G2'ye, H2'ye. Gördüğünüz gibi böyle dizilecek. Buraya komple ikiye piyonlar çizilecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yarınki dersimizde görüşürüz. Yarın da arkadaşlar temizlik matını öğreneceğiz. Görüşürüz. Like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı beklerim. Görüşürüz.